Trendyol'dan almış olduğumuz robotu geri iade edeceğiz. Gelip evden alacaklar. Ama şöyle bir sorunumuz var. Kutunun üzerine etiket yapıştırılmış. Şurada da vardı. Onu söktüm. Şikayetvar.com'da bu şekilde etiket yapıştırıldığı için, kendileri yapıştırdığı için iadeyi kabul etmemişler. Aynı sorunu yaşamamak için biz etiketi kaldıralım, sökelim dedik. Etiketi sökerken şu köşeden tutun, koparmadan, yırtmadan bütün halinde çıkartmaya çalışırsanız yapışkanı kalmaz. Eğer o şekilde yapmazsanız, yırtarsanız biraz yapışkanı kalıyor. Onu da ıslak mendille yavaş yavaş parmağımızla sürte sürte çıkartmaya çalışıyoruz. Temizlik tamamlandı. Herhangi bir iz kalmadı etiketlerden. Sadece şurada ezilme izi kaldı. Umarım iademiz kabul olur. Bu arada biz bununla uğraşırken kurye geldi ve biz yetiştiremediğimiz için iade edemedik. Şunu da öğrenmiş olduk ki Trendyol'da evimden al dediğinizde sadece bir hakkınız var. Eğer iade etmezseniz sonrasında iadenizi PTT kargo ile yapıyorsunuz. Sonucu bildiririz.